Merhaba arkadaşlar, Otomatik Kontrol iki dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde de hatalar konusunda devam edeceğiz. üç tane örneğimiz var. Bu üç örneğimizin çözümünü yapacağız bu dersimizde de. Geçen hafta da örnek çözümleri yapmıştık. Hemen hiç süre kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Sorumuzda şu şöyle bir geri, birim geri beslemeli bir sistemimiz var. Demiş ki statik hata katsayılarını ve kararlı hal, sürekli hal hatalarını bulunuz demiş. İlk olarak statik hata katsayılarını bulmaya geçelim arkadaşlar. Statik hata katsayılarımız nelerdi? Statik hata katsayılarımız şunlar arkadaşlar. K P, K V, K A. Şurada bir eksikliklerimiz var. S sıfıra giderken, S sıfıra giderken, S sıfıra giderken. Statik hata katsayılarımız şu üçü. Formülleri de bunlar. Hemen statik hata katsayılarını bulalım buradan. İlk olarak K P'mizi bulalım. K P'miz limit S sıfıra giderken G S. G S'imiz neresi? Şu kısım. G S'imiz burası. G S'imizi de hemen sıfır yerine koyalım. beş yüz çarpı iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı on çarpı on iki. Buradan çıkan sonuç, hesap makinemizde yaptığımızda çıkacak sonuç beş nokta iki yüz sekiz çıkacak arkadaşlar. Hesap makinelerinizden deneyebilirsiniz. Evet, hesap makinelerinizden deneyebilirsiniz. Ben de bir deneme yaptım. Daha sonra buradan da hatamızı bulursak eğer, hatamızı bulursak eğer, hatamız da şu şekilde olacak. Hatamız nasıldı? Hatamız K P'yi kullanıyorsak eğer bir bölü bir artı K P'ydi. Hemen yazalım. bir bölü bir artı K P. Haliyle bir bölü altı nokta iki yüz sekiz olmaz mı burası? Buradan da çıkacak sonuç yaptığımızda sıfır virgül sıfır virgül yüz altmış bir çıkacaktır arkadaşlar. sıfır virgül yüz altmış bir. Birinci sorumuzda hatayı bulduk. Birinci sorumuzda hem statik hata katsayısını hem de hatayı bulduk. Şöyle, şu şekilde. Şimdi ikinci kısma gelelim. Neyimiz var? K V'miz var. E, K V'miz neydi? Limit S sıfıra giderken G S fakat fakat burada ne oluyor? S çarpı G S oluyor K V'de. Hemen burada da S ile de çarptığımızda sistemimizi S çarpı beş yüz çarpı iki çarpı beş çarpı bölü sekiz on on iki olacak. Şimdi S yerine sıfır koyduğumuzda buradaki burası da sıfır olacak. Haliyle yukarısı sıfır. Aşağısı herhangi bir sayı, çok da önemli değil. Sayı. Şurası şöyle sayı. Herhangi bir sayı. sıfır bölü sayı ne olur? sıfır olur. E, hatamızı bulmaya gelirsek şurada neydi formülümüz? Hatamız K V'yi kullanıyorsak bir bölü K V'ymiş. bir bölü K V'den K V'miz de sıfır, bir bölü sıfırdan ne çıkacaktır arkadaşlar? Sonsuz bir hatamız vardır burada. Sonsuz bir hata çıkacaktır. İkincisi de bu. Şimdi üçüncüsüne geldiğimizde burada da ne yapacağız? İvme sabitimizi bulacağız. İvme sabitimizin formülü neydi? Limit S sıfıra giderken bu sefer S kare çarpı G S. Bu sefer ne olacak yukarısını S kare ile çarpmış olacağız. Çarpı beş yüz çarpı iki çarpı beş bölü sekiz çarpı on çarpı on iki. E yukarısı sıfırsa yani S yerine sıfır koyuyorsak şuralarda koymuştuk. iki çarpı beş çarpı derken burada da sıfır koyacağız. Haliyle yine yukarısı sıfır olacak. sıfır bölü yine bir sayı olacak. Haliyle K'mız da sıfır olacak. Hatamızı bulmaya gelirsek yine bir bölü K A'ydı formülümüz. Şuradan gösterelim. K'mızı bulduktan sonra bir bölü K diyerek hatamızı buluyorduk. Şu şekilde yaparsak bir bölü yine sıfırdan buradaki hatamız da ne olacak? Sonsuz olacak. Birinci sorumuzun çözümü bu. Gördüğünüz gibi kolay hataları bulmak arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. Bunda da bir pek bir farklılık yok. Bu nasıldı? S üzeri sıfır. Gördüğümüz üzere şurası S üzeri sıfır çarpanı var. Yani tip sıfır bir sistem. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Tip sıfır bir sistemde ne oldu? Sadece K P'de bir hata değerimiz çıktı. Diğerleri bak sonsuz çıktı. Şurada bir sayısal değer aldık. Şimdi burada da baktığımızda S kare var. Bu da ne? Tip iki sistem. Yani ne? Yani bunda da K A'da bir sayı çıkacak. Diğer ikisinde sıfır veya sonsuz çıkacak. Hemen çözelim. Onu da gösterelim. Yine K P statik hata katsayımızı bulursak Limit S sıfıra giderken G S demiştik. E buradan S yerine sıfır koyduğumuzda beş yüz çarpı iki çarpı iki çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi bölü S kare çarpı sekiz çarpı on çarpı on iki. E, S yerine sıfır koymuştuk. O zaman burası sıfır. E, alt tarafımız ne oldu? sıfır oldu. Sayı bölü sıfır nedir? Sonsuzdur. Sayı bölü sıfır sonsuzdur. K P L hata formülümüz neydi? bir bölü bir artı K P idi. K P'yi sonsuz bulduysak bir bölü sonsuz olacaktır. bir artı sonsuz çünkü sonsuza eşit. E buradan da hatamız ne olacaktır? sıfır olacaktır. Daha demin de dediğim gibi arkadaşlar bu sistemimiz tip iki sistem haliyle K P'de çalışmadı. Şimdi K V'mizi bulmaya gelelim. K V'mizi bulmak için de formülümüz yine şuydu. K V'miz limit S sıfıra giderken S çarpı G S, buradan da yazarsak yine değerlerimizi S ile çarptığımız için şuradaki S karemiz gitti, değil mi? Alt tarafta sadece S'imiz kaldı. Bu şekilde yazalım. beş yüz çarpı iki çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi. Şöyle yerine koyduğumuzda sıfırları. Ondan sonra aşağıda S'imiz kalmıştı. Çünkü S ile çarptık Y'si. Y'simiz burasıydı. Y'simizi S ile çarpınca şu S karenin bir S'i gitti. S olarak kaldı. Bunları da yerine sıfır koyunca sekiz çarpı on çarpı on iki kaldı. E, S yerine sıfır koyarsak yine burası sıfır olacak arkadaşlar. Yine buradan da sayı bölü ne olacak? sıfır olacak. Haliyle bu da yine sonsuza eşit olacak. E, hatamızı bulmaya gelirsek K V ile hatamız neydi? K V ile hatamızı şu şekilde buluyorduk. bir bölü K V diyerekten buluyorduk. Hemen bir bölü K V diyelim. Şuraya da. bir bölü K V dersek sonsuz bulmuştuk. bir bölü sonsuzdan yine sıfır olacak arkadaşlar K V'de de değerimiz. Yine gördüğünüz gibi tip iki sistem olduğu için K V'de de çalışmadı. Yani ya sıfır verdi ya sonsuz verdi.
Şimdi o zaman K'mızı bulmaya gelelim. K'mız da şu şekilde arkadaşlar. Limit S sıfıra giderken S kare çarpı Y S, buradan da beş yüz çarpı yine iki çarpı yukarılar aynı olacak, beş çarpı altı çarpı yedi. Şurada şöyle bir durum oldu. Bu sefer Y S, yani burasını S kare ile çarptığımız için şu S kare gitti. Şu S kare gittiğinde ne oldu aşağı, aşağısı? sekiz çarpı on çarpı on iki oldu. Şimdi burada bir değer çıkması gerekiyordu arkadaşlar. Hemen şuradan da bunları yaparsak ne? iki çarpı dört çarpı sekizi götürür. altı ile bu gittiği zaman iki olarak kalır. beş ile bu gittiği zaman iki olarak kalır. iki ile şurası gittiği zaman iki yüz elli kalır. Yine şuradaki iki ile burası gittiği zaman yüz yirmi beş kalır. yüz yirmi beş çarpı yedi gibi bir sayı çıkıyor. Ee, buradan da ne çıkacaktır? Değerimiz ne çıkıyormuş bakalım. sekiz yüz yetmiş beş. K'mız sekiz yüz yetmiş beş çıkıyormuş. sekiz yüz yetmiş beş bulduk burayı da. Şimdi hatamızı bulmaya gelince hatamız da neydi? bir bölü K'ydı. Yani buradan da bir bölü sekiz yüz yetmiş beş yaparsak arkadaşlar bir bölü sekiz yüz yetmiş beşten de değerimiz bir nokta on dört çarpı bir nokta on dört çarpı, hatta burayı şöyle bir yazıyla yazalım daha anlaşılır olsun. bir nokta on dört çarpı on üzeri eksi üç. on üzeri eksi üç çıkıyormuş arkadaşlar. Burada da değerimiz on üzeri eksi üç şeklinde çıkıyormuş. Burada da sorumuzu bu şekilde çözdük. İkinci sorumuzun çözümü de bu. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Statik hata katsayılarını şu formüllerden buluyoruz. S yerine sıfır koyaraktan. Daha sonra da şu formüllerimizin yerine bulduğumuz K P ve K V K A değerlerini yazaraktan da hatalarımızı buluyoruz.
Şimdi üçüncü ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Bu sorumuzda diyor ki yandaki sistemin hal hatası yüzde on olması için K değeri kaç olmalıdır? Yani şu K sayımız, yani şuradaki şu K sayımız kaç olmalıdır demiş. Hal hatası yüzde on olması için. Yani bu sistemin bir sayısal hatası varmış diyor. Yani sistemimizin hatası sonsuz veya sıfır değil diyor. Yani burada bizim yapmamız gereken ilk olarak sistemimizin tipini belirlemek. Tipini nasıl belirliyorduk? Şuradaki S'in, S'in katsayısı üstüne bakıyorduk. S'imizin üstüne bir. Haliyle buradaki sistemimiz tip bir bir sistem. S'imizin üstü bir olduğu için sistemimiz tip bir bir sistem. Tip bir bir sistemde biz neyi kullanıyorduk? Rampayı kullanıyorduk. Rampa. Rampayı kullanıyorduk. E, rampada da hangi statik hata katsayısını kullanıyorduk? K V'yi kullanıyorduk. E, K V'nin formülü neydi? Limit S sıfıra giderken S çarpı S çarpı G S'ti. Buradan bunu bulursak S çarpı dediğimiz için şuradaki S gitti. Çünkü G S'imiz burası. G S'imiz burası. G S'imiz burası olduğu için S çarpı dediğimiz için buradaki S gitti. Geri kalanlarının yerine de sıfır koyalım. K çarpı beş bölü altı çarpı yedi çarpı sekiz oldu. Şimdi bu bizim ne? K V değerimiz. Peki hatamız neydi? Hatamız da şuydu. Hatamız da bir bölü K V olarak bulmamış mıydık? Bu şekilde bulmuştuk. Formülümüz buydu. Şimdi burada, burada da bunların işlemlerinin sonuçlarını yaparsak altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekiz çarpı yedi. Hemen hesap makinemizden bulalım. kırk sekiz çarpı yedi üç yüz otuz altı çıkıyormuş. Yani bir bölü bir bölü beş K çarpı bölü beş K bölü üç yüz otuz altı. Haliyle bunu işlemin cevabını bulursak ne olur? üç yüz otuz altı bölü beş K bizim sistemimizin hatası olur. E hatayı da burada ne demiş? yüzde on olması için demiş. yüzde on ne demek? on bölü yüz demek.
Haliyle bu değeri biz ne yapacağız? sıfır nokta bire eşitleyeceğiz. sıfır nokta bire eşitlersek, buradan da şu işlemimizi devam ettirirsek ne olur arkadaşlar? üç yüz otuz altı bölü sıfır nokta bir ne olur? beş K'ya eşit olur. Şu beşi de buraya atarsak, yine beşi de buraya atarsak K'mızın çıkacağı değer altı yüz yetmiş iki olacaktır arkadaşlar. Bu sorumuzun çözümü de bu kadar basit. Bir dahaki dersimizde şu ana kadar birim geri beslemeli sistemlerle ilgili sorular çözmüştük. Bu bir birim geri beslemeli sistemdir arkadaşlar. Bir dahaki sorumuzda şurada bir H S'imiz olacak ve bu sistemimiz birim geri beslemeli olmayan bir sistem olacak. Bu sistemi ilk olarak birim geri beslemeli hale getirip daha sonra da sorumuzu çözeceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.